Kızılay Güven Park'ta Zafer Partisi'nin standının önündeyiz. Şu anda standın başında Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Ankara Milletvekili adayı Esma Hüsnü Aslan var. Başkanım, nasıl gidiyor çalışmalar?
Çok güzel gidiyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok keyifli, çok güzel gidiyor stand çalışmalarımız. Her gün ben başka bir standın başındayım. Ama inanın halkımızda o kadar güzel bir ilgi var ki gerek Zafer Partisi'ne gerek Sinan Oğan Cumhurbaşkanımıza ya inanılmaz güzel ve keyifli gidiyor. Bütün arkadaşlarımız da sağ olsunlar buradalar. Hepimiz gün boyu buradayız. Halkımızla birlikteyiz.
Sahaya çıktığınızda bu kadar yoğun ilgi göreceğinizi tahmin etmiş miydiniz?
Ya emin olun biz daha önce de sahadaydık. Biliyorsunuz benim sürekli esnaf ziyaretlerim var, sürekli bir pazar ziyaretlerim var. Ama gün geçtikçe ilginin dozu bize karşı daha fazla artıyor. Dünle bugün arasında bile daha fazla bir ilgiyle karşılaşıyoruz. Her şey çok güzel olacak. Gerçekten bize gençlerin zaten ilgisi çok fazla. Yani genel başkanımızı sevdiklerinden dolayı, bir de Sayın Sinan Oğan'a olan ilgilerinden dolayı gençlerin hakkını ödeyemeyiz. Ama son dönemde özellikle pazartesinden bugüne her yaş grubundan insanlar geliyor. Bakın biraz önce ben burada 70 yaşına yakın bir amcayla sohbet ettim. Amcam bizimle ilgili çok güzel şeyler söyledi. Oyum sizin dedi. Daha sonrası orta yaş sınıfı 35-40 yaş arasında. Yani gün boyu sadece gençler değil, biz halkın her yaş grubuyla, her kesimiyle bir aradayız.
Sahaya indiğinizden beri herhangi bir ilginç bir diyalog yaşadınız mı?
İlginç.
Hatırladığınız bir anı var mı ya da?
Şöyle ben Tunalı Hilmi standındaydım. Bir beyefendi uzaktan baktı. Yani aşağı yukarı bir iki dakika böyle beni inceledi. Sonra geldi, siz dedi kimsiniz? Ben dedim ki Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısıyım. Aynı zamanda da 1. Bölge Milletvekili adayım dedim. Benim dedi oyum sizin. Nasıl yani dedim böyle direkt. Ben bugüne kadar dedi hep malum bir partiye vermiş oyunu. Ama bugünden itibaren dedi oyum sizin. Çünkü dedi bugün eğer siz sahada bu şekilde çalışıyorsanız emin olun milletvekilliği olduktan sonra, milletvekilliğini aldıktan sonra da siz halkla ve vatandaşla bir arada olacaksınız. O yüzden hiçbir şey sormama gerek yok dedi. Bu çok ilginç geldi bana. Çünkü insanlar sahaya inmiyor. Vatandaşla görüşmüyorlar. Vatandaşlar sadece gelip diğer standlara baktığınız zaman broşürlerini alıyorlar ve gidiyorlar. Ama biz öyle değiliz. Biz halkımızla, vatandaşımızla birlikteyiz. Yeri geliyor yarım saat, bir saat sohbet etme imkanı elde edebiliyoruz.
Milletin vekili olarak inşallah sizi mecliste görürüz başkanım.
Çok teşekkür ederim İnşallah.
Çok teşekkür ederim.